Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle arkadaşlar size bir sürprizim var. Huawei yirmi Pro tabletimi yaptım. Tabletin markası Samsung ama Huawei yaptım abi. yirmi Pro. Ya abi şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle arkadaşlar. Tabii ki de R bir sürü oyun yükledim. Yani R Hair yani ok oyunu. Okey. Okey. Tak elli. elli en son arkadaşlar. elli var, kırk var, yirmi var, on var. Ben şimdi ne vuracağım? Yine elli. Ben okçu olmam lazım benim ya. kırk oldu, gördünüz mü? Ama benim okçu olmam lazım ya. Arkadaşlar sizin için elliden vuracağım. İnşallah şimdi go. Şimdi kırk veya elli bak. kırk veya elli. Boş. Boş. Boş at. Aa bak hızlıca atacağım. Durmayacağım. elli. Hadi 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 hadi. Ya atsana.
Kumanda nerede?
Ya ne yapacağım?
Ya T R T çocuk izleyin.
İzleme T R T Çocuk.
Ya.
Arkadaşlar bilmem ne alayım, bilmem ne kumanda aldım. <laughs>
Kumanda, kumanda.
Altında. Dedim ya nerede? Dedim ya lan.
Bana öyle davranma.
Tamam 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 tamam.
Nerede kumanda?
Ne? Şeyde peteğin ağzında.
Ne, petek ne?
Onu tak peteğin götür. O e, şey tarafı var ya, gör. Gör gör. Gör müydü? Ha göz göz. Pardon arkadaşlar. Yanlış anlayabilirsiniz belki. Şimdi durmuyor.
Ay yok işte yok.
Var ya.
Ya baktım yok.
Ya oraya koydum.
Baktım yok. Baktım yok.
Şerefsiz oraya koydum.
Baktım yok.
Ya vurma.
Baktım yok.
Sopayla oraya.
Baktım yok. Baktım yok.
Sen vuruşumdur. Ah!
Baktım yok.
Game on.
Cebine bakayım.
Boklu.
Cebine bakayım.
<gasps> Aa, çok acıdı anne.
Diyor cebine bakayım. Diyor cebine bakayım.
Bünyamin.
Bak nerede olduğunu söyle.
Da. Ya pet.
Ya ben en altına bak.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abimkine de bay bay.